Yüzden e, bunlar yok işte iki millet tek yok tek millet iki vatan, tek vatan iki milletti galiba.
Tek millet,
Tek millet iki vatan. Ha.
devlet.
Ha tek millet bir devlet.
Tek millet, iki devlet.
Ha tamam, iki devlet. Mesela bunlara girmem. Niye? Çünkü Azerbaycanlar zaten benim kardeşim. Ben bunu sürekli ağzımda e, döndürme gereği duymam. Sonuçta Türkler. Dillerini oturduğum zaman anlayabiliyorum. Adamlarla kültürlerimiz benziyor. Yani Türkler sonuçta. Ama şimdi <clears throat> örnek veriyorum. Geldi bana bir Azerbaycanlı bir laf yaptı. Bir, bir sıkıntı yarattı bana. Demem ki kardeşim benim yapar demem abi. Türk de gelse demem.
Onlar da Türk.
Yani Türkiye vatandaşı da gelse demem. Yani bunun kullanılması bence yanlış. Bence işte şey diyor Türk kardeşlerim bakın diyor Mertcan böyle böyle yaptı diyor. Hiçbir şey yaptığım yok. Sadece makarayla karışık bir şekilde reddettim. <clears throat> Reddettim abi. Dedim ki böyle böyle ben dövüşmeye çıkmıyorum baba, ben çıkmışım. Şimdi benim e, haftada üç video atıyor, aç, e, atıyorum. beş yayın açıyorum. Haftanın altı günü spora gidiyorum. Ben hangi ara boksa çalışacağım da geleceğim seninle dövüşeceğim. Ama onun amacı boks çalışmayayım ben. Çalışmadan gideyim. O işte dövsün mövsün primini yap. O yok abicim öyle. Ha, ama diyorsa ki ben illa dövüş. Bak korkak diyenler var mesela. E, bu adamlara ben mesela neden kardeşim diyeyim. Bu adamlar e, Azerbaycanlı Türkleri orta arasını kızıştırmaya çalışan adamlar. Anladın mı? İnsan gibi bir şeyi reddetmek korkaklık diyorsanız evet e, öyleyim. Korkağım, oh mis. Rahatladınız mı? Çok da sikimde yani açıkçası. Bana birinin korkak demesi. İlla dövüşmek istiyorsa gelsin bir boksör bulalım ona. Ya da bir M M A dövüşçüsü bulalım, çıksın onunla. Ben geleyim izleyeyim. Maçı da ben organize edeyim. Korkak mı sen mi korkak mısın? Daha önce kime meydan okuduğuna baksınlar. Boş abi, anlatamazsın bunu da. Ee,